Ölümsüz Oyunculardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft serisine tekrardan beraberiz. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Efe var. Ama Hunger Games'te Deathmatch serisi oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ben burada, evet söylemiştik zaten.
Söylemiştik.
Ben burada videoyu durduracağım. Ee, ve Efe ile beraber biz gelişip Deathmatch'e girdiğimizde videoyu başlatacağım. Bay bay. Geri döndüm arkadaşlar. Ee, sizin için bir saniye, bizim için şu anda on dakika. Yanında da görüyorsunuz on dört dakika yazıyor. Evet arkadaşlar, sekiz, yedi, altı, <laughs> dört, üç, iki, bir ve deathmatch arkadaşlar.
Oha, nereden hesapladın? Allah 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 Allah.
Bana vurma Efe.
Vurmadım zaten.
Orada, or, o ben değil.
Allah kahretsin.
O ben değilim, dal.
Sana benzeyen bir adam var.
Onun benim skinim var.
Adam beni yakmaya çalışıyor. Bana işlemez hacı o. Sen, sana işler ama.
Kanka al şu diamond zırhlıyı, öldü ölecek.
Umut dur. Bu adam bir şey yapıyor ama.
Oğlum ben bug'dayım, ben neredeyim şu anda sende?
Sen şu... Adam sana ok atıyor şu anda. Abi. Abi öleceğim. Abi öleceğim. İki kalp. Abi iki, iki kalp abi. Hemen golden apple yemeliyim. Yedim.
Abi benim, ben bug'dayım, videoda videoda izlersin, ben bug'dayım.
Şuradaki okları da toplayayım. Evet kanka, bug'dasın.
Kanka bir T N T ile patlat eğer T N T'en varsa, ben yoksa da attım yere bir tane, görüyorsan eğer.
Evet kanka, attım.
Ta patlat orayı bir T N T ile.
Patlatıyorum. Patlıyor şu anda. Az kaldı. Patlayacak. Patladı.
Oha yere düştüm. Uf.
Adamı öldürdüm. Diamond Sırlı'yı.
Söyleyeceğim. Aa, yemin ederim geri döndüm.
Abi.
Ben aldım, ben aldım, gel al.
Abi. Abi.
Al al. Al.
Abi onun yayı çok güzeldi.
Yemin ederim yayı bende değil. Aa yayı bendeymiş, sal.
Abi ya.
<laughs> Adam nerede? La oğlum video acayip uzadı. Üf, ağzını ettim senin adam. Ulan sen var ya, sen benim kimsin, sen benim videomu uzatıyorsun lan. Sen hayırdır lan? Ha, sana da ben şans yok dememiş miydim?
Abi lütfen abi.
Efe sana şans yok dememiş miydim?
Abi canım az abi, yapma abi. Abi lütfen abi abi.
Ben sana şans yok yok demiştim Efe.
Abi yapma abi.
Efe sana şans yok demiştim.
Gözüm kapalı attım la oku. Tuttu mu lan?
Tuttu kardeş.
Tövbe tövbe, nasıl tuttu lan?
Salak. Ya Efe kaçma, video uzuyor işte ya.
Hadi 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 alacağım alacağım. Ay.
<laughs> İki kalbim gitti.
Tamam.
<laughs>
Nasıl iki kalbin gidiyor lan senin?
Evet, iki kalbim gitti. Evet arkadaşlar, ee, bir bölümün daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.